Merhaba arkadaşlar. Bugün müteselsil alacaklılık ve müteselsil borçluluk konularını işleyeceğiz. Notlarınızdan bir dakika. Evet. 66. sayfayı açabilirsiniz. Oradan başlıyor. Borçluluktan başlayacağız. Alacaklılık işleyeceğiz. Sonra cayma parası, bağlanma parasını görüp bu dersi bitireceğiz arkadaşlar. Biraz da siyah çalışalım. Müteselsil borçluluk. Neydi bu kelime anlamı olarak? Biliyorduk. Birleşme demekti. Birlikte. Birlikte sorumluluk demekti. Müteselsil borçluluk. Şimdi alacaklı var. Şöyle yapalım. Daha iyi olur. Ve 4 tane de borçlu var. Ancak borç ilişkisi aynı. Aynı durumdan dolayı bunların hepsi B sıfatıyla A'ya müteselsil borçlu, yani birlikte borçlu diyebiliriz. Bu hangi durumlarda oluyormuş arkadaşlar? A'ya karşı herhangi bir haksız fiili birlikte işleyen durumlarda müteselsil borçluluk olabiliyormuş arkadaşlar. Bir arabayı, örnek veriyorum, bir şey ödünç almak diyelim. Komşular, A'lar ve B'ler, komşu A ve B'ler komşular. Bunlar seyahate gidecekler, arabaları yok. A'yı birlikte, A'nın arabasını birlikte ödünç alıyorlar. A'nın arabasını nedir? Müteselsil borçluluk ilişkisi söz konusudur. Ya da birlikte vekil, birlikte kefil olanlar. Şimdi ticaret hukukunda bir konu var. Daha önce görmediniz. Şimdi ben bir şirketi aktifiyle ve pasifiyle başka birine devrettiğim zaman, aktifiyle ve pasifiyle demem, borçlarıyla ve alacaklarıyla. Aktif alacakları, pasif borçları kastediyor arkadaşlar. Aktifiyle ve pasifiyle devraldığım zaman, devrettiğimi düşünelim, benim daha iyi olur. Şimdi A diyelim, B diyelim, tamam mı? Ben B'ye şirketi borç ve alacaklarıyla birlikte veriyorum. O zaman bu borç ve alacaklarından dolayı A da 2 yıl boyunca sorumlu oluyor arkadaşlar ticaret hukukunda. Bu da bir müteselsil borçluluk ilişkisi. Bu 2 yıl boyunca hem O sorumlu hem B sorumlu diyebiliriz. <clears throat> Ya da birlikte saklama durumunu kabul edenler, bir eşya var, birlikte saklama durumunu kabul ettiler. Bunlar birlikte müteselsil borçludur. Yine ortaklar müteselsil borçluluk ilişkisi olabilir arkadaşlar.
<laughs> Şimdi arkadaşlar müteselsil borçlulukta ben kendi payımı ödedim durumu yoktur. A borcu alacağını B'deki herkesten tamamını ya da bir kısmını talep etme hakkına sahiptir. Daha sonra kendi aralarında birbirlerine rücu etme durumları vardır. Ben bu kadarını ödemiştim, senin bana bu kadar borcun var gibi. Ama A her birine teker teker de gidebilir, hepsine de gidebilir. Durum bu arkadaşlar müteselsil borçlulukta. Bağımsızlık kurallarına gelince de ifa yeri, ifa zamanı B1 için, B2 için, B3 için hepsi farklı olabilir. <coughs> Bilmeniz gereken budur. İbra noktasında ilişkisi arkadaşlar. Müteselsil borçluluklarda ibra. <coughs> Şimdi A diyorum ki alacaklı ya, ibra hakkına kim sahipti? Alacaklı sahipti. Ben B1'den alacağımı ibra ettim derse diğerleri de ibra etmiş sayılmaz. Diğerleri aynı şekilde borçludur arkadaşlar. Müteselsil borçluluk bu kadar. Çok da zor, uzunca da bir konu değil. Şimdi aynı durumu alacaklılar için göreceğiz. Basit bir konu. Bu defa ne olacak? Pek çok alacaklı olacak değil mi? Birlikte alacaklı sıfatına tahsis edilmiş pek çok kişi olacak. Burada tanım önemli arkadaşlar. Okuyalım. Birden çok alacaklının varlığı durumunda bu alacaklılardan her birinin borcun tamamının ifasını talep etme imkanına sahip olduğu, borçlunun da bu alacaklardan birine yaptığı ifayla bütün alacaklılara karşı borcundan kurtulduğu hukuki işlemdir. Ne diyor arkadaşlar? Burada çizelim. Bir tane borçlu var. Pek çok alacaklı var. Borçlu birine yaptığı alacak, verdiği ifa durumunda diğerlerinden de ifa etmekten kurtulur. Bunu anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Birine ifa ettiğinde borçlu bütün alacaklılara karşı ne oluyor? Borcunu yerine getirmiş oluyor.
Evet, müteselsil alacaklık da bu. Basitçe de bir konu arkadaşlar. Şimdi çok kısaca bağlanma parası ve cayma parasıyla bahsedelim. Arkadaşlar bir eve gidiyorsunuz ya da bir eşya alacaksınız. Onu çok beğendiniz ancak onun hemen nakit bir şekilde ödeyemeyeceksiniz fiyatını. Ne diyorsunuz? Kardeşim sen şu al 1000 lirayı, ben 10 bin lirayı getireceğim. Bak bu ev benim. Ne diyoruz buna? Bağlanma parası diyoruz. Buna bağlanma parası diyoruz. Atıyorum 20 binde alacağımız ya da araba alalım. Hayalimiz bu ara. 80 bin lira alacağımız araba. Adama dedik ki bak bu araba benim, sana 2000 lira veriyorum, tamam mı, kimseye verme. Bağlanmak için ne yaptın? 2000 lira para verdin. Daha sonra geri kalanını mı getireceğim, 80 bini mi getireceğim? Hayır. Geri kalanı bundan mahsup edeceksin. 78 bin lira ödeyip arabaya sahip olacaksın. İşte bunu ne diyoruz? Bağlanma parası diyoruz. Bir de bu neydi? Bağlanma parasıydı. Şimdi cayma parası ne arkadaşlar? Diyeceğim ki sözleşme kurulurken anlaşacağım. Diyeceğim ki bak ben bu sözleşmeyi istiyorum ama sözleşmeden cayarsam da sana şu parayı vereceğim. Ya da bu şartı sağlayacağım durumuna cayma parası diyoruz. Bu diğerinden mahsup edilir. Bu cayıldığı durumda öne sürülür arkadaşlar. Durum bu. Müteselsil borçluluğu biliyoruz. Artık öğrendik. Birçok borçlu var. Alacaklıya karşı sorumlular. Müteselsil alacaklı bir borçlu pek çok alacaklıya karşı sorumlu. Bunu da gördük. Bağlanma parası ve cayma parasını da gördük. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar.